Akad İmparatorluğu. Milattan önce 24. yüzyılda bugünkü Irak, Suriye ve Türkiye'nin bir kısmını kapsayan bölgede kuruldu. Bu imparatorluk tarihte bilinen ilk büyük imparatorluk olarak kabul edilir. Akadlar, Sümer kültürünün mirasını devraldı ve onu daha da geliştirerek bölgede kalıcı bir iz bıraktı. Peki bu imparatorluğun hikayesi nasıl başladı? Nasıl bu kadar güçlendi ve neden yıkıldı? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Akad İmparatorluğu'nun kurucusu efsanevi lider Sargon, diğer bilinen adıyla Şarrukin idi. Sargon'un hikayesi birçok efsaneye konu olmuştur. Sargon'un annesi antik metinlerde genellikle yüksek rahibe veya fakir bir kadın olarak tanımlanır. Bazı kaynaklara göre Sargon'un annesi bir tapınak rahibesiydi ve bu nedenle çocuk sahibi olması yasaktı. Bu durum Sargon'un doğumunu bir sır olarak saklamasını gerektirdi. Diğer bir versiyona göre ise Sargon'un annesi toplumda düşük bir statüye sahipti ve çocuğunu büyütme imkanı yoktu. Sargon'u bir sepetin içine koyarak Fırat Nehri'ne bıraktı. Bu eylem hem çocuğun hayatta kalma şansını arttırmak hem de onun kaderini tanrıların ellerine bırakmak amacıyla yapıldı. Sepet nehirde süzülerek ilerlerken bir bahçıvan tarafından bulundu. Bahçıvan çocuğu evlat edindi ve ona Şarrukin yani Sargon adını verdi. Sargon, Akadca'da meşru kral veya gerçek kral anlamına gelir. Sargon, bahçıvanın yanında büyüdü ve genç yaşta tanrıça İştar'ın koruması altında olduğuna inanılmaya başlandı. Gençliğinde Kiş şehrinin kralı Urzababa'nın hizmetine giren Sargon, sarayda çalışmaya başladı. Kısa sürede zekası ve yetenekleriyle dikkat çekti. Ancak Urzababa, Sargon'un giderek artan popülaritesinden korktu ve onu öldürmeye karar verdi. Ona bir dizi ölümcül görev verdi. Ancak Sargon her seferinde tanrıların yardımıyla bu görevlerden sağ çıkmayı başardı. Efsaneye göre Urzababa sonunda Sargon'u öldürmek için bir plan yaptı. Onu düşman olduğu Sümer devletinin Uruk şehri kralı Lagalzagesi'ye bir mektup göndermekle görevlendirdi. Mektupta Sargon'un öldürülmesi talimatı yazıyordu. Ancak Sargon mektubu okudu ve içeriğini değiştirerek Lagalzagesi'ye kendisini desteklemesini istedi. Bu hamle Sargon'un kaderini değiştirdi.
Sargon, Lagalzegisi'nin desteğiyle Kiş şehrini ele geçirdi ve Urzababa'yı tahttan indirdi. Ancak Sargon'un hedefi sadece Kiş değildi. O, tüm Mezopotamya'yı birleştirmek istiyordu. Bu amaçla M.Ö. 2334 yılında Akad şehrini kurdu ve bu şehri imparatorluğun başkenti yaptı. Sargon, askeri dehası ve stratejik zekası sayesinde kısa sürede komşu şehir devletlerini fethetmeye başladı. Daha önce desteğini aldığı Lagalzegisi'yi yenerek Uruk'u ele geçirmesi, onun bölgedeki hakimiyetini sağlamlaştırdı. Fetihlerini sadece Mezopotamya ile sınırlı tutmadı. Bugünkü Suriye, İran ve Anadolu'nun bir kısmını da kontrol altına aldı. Sargon sadece bir fatih değil, aynı zamanda etkili bir yöneticiydi. İmparatorluğunu merkezi bir sistemle yönetti ve eyaletlere valiler atadı. Bu valiler doğrudan Sargon'a bağlıydı ve onun emirlerini uygulamakla yükümlüydü. Bu sistem, Akad İmparatorluğu'nun geniş bir coğrafyada etkili bir şekilde yönetilmesini sağladı. Sargon zamanında Akadça, imparatorluğun resmi dili haline geldi. Ticaret yollarını güvence altına aldı ve ekonomiyi canlandırdı. Tarımı destekledi ve sulama sistemlerini geliştirerek tarımsal üretimi artırdı. Sargon'un hikayesi sadece bir liderin yükselişini değil, aynı zamanda insanlık tarihinin ilk büyük imparatorluğunun doğuşunu anlatır. Onun hayatı, gücün, stratejinin ve liderliğin nasıl bir araya geldiğini gösterir. Sargon, 55 yıl boyunca uzun bir saltanat sürdükten sonra tahta geçen oğlu Rimuş, babasının mirasını devraldı. Rimuş'un saltanatı, tarihi kaynaklara göre değişiklik gösterse de, M.Ö. 2278 ile M.Ö. 2270 yıllar arasında 8 sene boyunca sürdü. Sargon'un ölümünden sonra Akad İmparatorluğu'nun birçok eyaletinde isyanlar patlak verdi. Özellikle Sümer şehir devletleri Akad hakimiyetini reddederek bağımsızlıklarını ilan etti. Rimuş bu isyanları bastırmak için sert önlemler aldı. Umma ve Ur gibi önemli Sümer şehirlerinde çıkan isyanları bastırdıktan sonra bu şehirlerin halkını katlettiği ve büyük miktarda ganimet ele geçirdiği kaydedilmiştir. Tarihi kayıtlara göre Rimuş, isyan eden şehirleri acımasızca cezalandırdı ve binlerce kişiyi öldürdü. Rimuş'un bu sert politikaları isyanları geçici olarak bastırsa da halk arasında hoşnutsuzluğa neden oldu. Babası Sargon gibi askeri bir lider olan Rimuş, imparatorluğun sınırlarını korumak için bir dizi sefer düzenledi.
Özellikle doğu sınırlarını tehdit eden Elam Krallığı'na karşı seferler yaptı. Elam'ı yenilgiye uğratarak bu bölgedeki Akad hakimiyetini sağlamlaştırdı. Ayrıca Magan, yani bugünkü Umman bölgesine seferler düzenledi. Magan'dan değerli taşlar ve metalleri imparatorluğuna getirdi. Ancak bu seferler imparatorluğun kaynaklarını tüketmeye başladı. Sürekli savaşlar ve isyanlar Akad İmparatorluğu'nu zayıflattı. Rimuş'un saltanatı beklenmedik bir şekilde sona erdi. Tarihi kayıtlara göre Rimuş, saraydaki görevliler tarafından öldürüldü. Bu cinayetin arkasında onun sert politikalarına karşı çıkan bir grup saray mensubunun olduğu düşünülüyor. Böylece Akad İmparatorluğu'nda yeni bir istikrarsızlık dönemi başladı. Rimuş'un ölümünden sonra tahta geçen kardeşi Manistişu, Akad İmparatorluğu'nun 3. kralı oldu. Manistişu'nun saltanatı kaynaklara göre değişiklik gösterse de M.Ö. 2270 ile 2255 yılları arasında 15 sene boyunca devam etti. Manistişu, babası Sargon ve kardeşi Rimuş gibi askeri bir liderdi. Akad İmparatorluğu'nun sınırlarını korumak ve genişletmek için bir dizi sefer düzenledi. Manistişu'nun en önemli seferlerinden biri Basra Körfezi'ne yaptığı deniz seferidir. Bu sefer Akadların denizcilik alanındaki yeteneklerini gösteren önemli bir olaydır. Manistişu, Basra Körfezi'ndeki Magan ve Dilmun'a, yani bugünkü Umman ve Bahreyn bölgelerine de seferler düzenledi. Bu bölgeler değerli taşlar, metaller ve diğer ticari mallar açısından zengindi. Onun bu seferleri Akad İmparatorluğu'nun ekonomisini güçlendirmeyi amaçlıyordu. Ancak imparatorluğun kaynaklarını da tüketiyordu. Manistişu, kardeşi Rimuş'un sert politikalarından farklı olarak daha ılımlı bir yönetim tarzı benimsedi. İmparatorluğun içinde birliği sağlamak için çeşitli reformlar yaptı. Özellikle toprak mülkiyeti ve tarım alanında düzenlemelere gitti. Toprakların dağıtımını yeniden düzenleyerek halkın desteğini kazanmaya çalıştı. Bu dönemde ticaret ve ekonomi alanında önemli adımlar atıldı. Basra Körfezi'ne yapılan seferler Akad İmparatorluğu'nun ticaret ağını genişletti ve ekonomik refahı arttırdı. Ancak bu refah dönemi uzun sürmedi. Manistişu'nun saltanatı da beklenmedik bir şekilde sona erdi. Tarihi kayıtlara göre kardeşi Rimuş gibi o da saraydaki görevliler tarafından öldürüldü. Bu cinayetin arkasında Manistişu'nun reformlarından rahatsız olan bir grup saray mensubunun olduğu düşünülüyor. Onun ölümü Akad İmparatorluğu'nda yeniden bir istikrarsızlık dönemini başlattı.
Maniştuşu'nun ölümünden sonra tahta oğlu Naramsin geçti. Naramsin, Akad İmparatorluğu'nun 4. kralı ve en ünlü hükümdarlarından biridir. Onun saltanatı M.Ö. 2254 ile 2218 yılları arasında yaklaşık 36 sene boyunca Akad İmparatorluğu'nun zirvesini temsil eder. Ancak imparatorluğun çöküşünün de tohumlarını atar. Naramsin hem askeri başarıları hem de kendisini tanrısallaştırmasıyla tarihte önemli bir iz bırakmıştır. Amcası Rimuş ve babası Maniştuşu dönemlerinde yaşanan iç karışıklıklar ve isyanlar Akad İmparatorluğu'nu zayıflatmıştı. Naramsin tahta geçtiğinde bu sorunlarla yüzleşmek zorunda kaldı. Ancak o, babası ve amcasından farklı olarak daha karizmatik ve güçlü bir liderdi. Naramsin, tahta geçer geçmez kendisini evrenin kralı ve dört bir yanın hakimi ilan etti. Bu unvanlar sadece onun Akad topraklarını değil, tüm bilinen dünyayı yönettiği iddiasını simgeliyordu. Onun döneminde Akad İmparatorluğu sınırlarını genişletti ve askeri gücünün zirvesine ulaştı. Naramsin, doğu sınırlarını güvence altına almak için Elam ve Lullubi krallıklarına seferler düzenledi. Bu seferler Akad İmparatorluğu'nun doğudaki hakimiyetini sağlamlaştırdı. Özellikle Lullubi kralı Satuni'ye karşı kazandığı zafer, Naramsin'in gücünü tüm bölgeye gösterdi. Naramsin, batıya doğru genişleyerek bugünkü Suriye ve Anadolu'nun bir kısmını kontrol altına aldı. Bu seferler Akad İmparatorluğu'nun ticaret yollarını güvence altına almasını sağladı. Naramsin, dedesi Sargon ve babası Maniştuşu gibi Magan, yani bugünkü Umman bölgesine seferler düzenledi. Böylece Akad İmparatorluğu'nun Basra Körfezi'ndeki ticari etkisini artırdı. Naramsin, Akad İmparatorluğu tarihinde kendisini tanrılaştıran tek kraldı. Kendisini Tanrı Naramsin olarak ilan etti ve bu unvanı resmi belgelerde ve sanat eserlerinde kullandı. Özellikle Diyarbakır'da bulunan Naramsin steli, onun tanrılaştırılmasını simgeleyen en önemli eserlerden biridir. Bu stelde Naramsin, tanrılar gibi boynuzlu bir başlıkta tasvir edilmiştir. Naramsin'in tanrılaştırılması, onun iktidarını meşrulaştırmak ve halk üzerindeki otoritesini artırmak amacıyla yapılmıştı. Ancak bu durum, sonraki dönemlerde Akad İmparatorluğu'nun çöküşüne dair efsanelerde kullanıldı. Onun saltanatı sadece askeri başarılarla değil, aynı zamanda iç sorunlarla geçti. İmparatorluğun geniş sınırları merkezi otoritenin zayıflamasına neden oldu. Naramsin, birçok eyalette çıkan isyanlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Özellikle Sümer şehir devletleri Akad hakimiyetini reddederek bağımsızlıklarını ilan etti. Bu isyanlar acımasızca bastırıldı. Tarihi kayıtlara göre isyan eden şehirler yerle bir edildi ve binlerce kişi öldürüldü. Bu sert politikalar halk arasında hoşnutsuzluğu artırdı ve Akad İmparatorluğu'nun çöküş sürecini hızlandırdı.
Naramsin'in dönemi hakkında birçok efsane ortaya çıktı. Bu efsanelerden en ünlüsü Akad Laneti olarak bilinir. Akad Laneti, Naramsin'in Tanrı Enlil'in tapınağı olan Nippur'u yağmalaması ve bu kutsal yere saygısızlık etmesiyle başladı. Naramsin, tanrıların gazabını üzerine çekti ve tanrılar Akad İmparatorluğu'na lanet okuyarak onun yıkılmasına neden oldu. Bu efsane özellikle Sümer ve Babil edebiyatında işlendi ve Naramsin'in tarihteki imajını etkiledi. Naramsin'in ölümünden sonra tahta oğlu Şarkalli Şarri geçti. O, babasının mirasını devraldı ancak onun dönemi Akad İmparatorluğu'nun çöküş sürecinin hızlandığı bir dönem oldu. Bu dönemde imparatorluğun birçok eyaletinde isyanlar patlak verdi. Özellikle Sümer şehir devletleri Akad hakimiyetini reddederek bağımsızlıklarını ilan etti. Doğudan gelen Gutiler ve batıdan gelen Amoritler gibi göçebe kabilelerin saldırılarıyla mücadele etmek zorunda kalındı. Bu kabileler Akad İmparatorluğu'nun sınırlarını tehdit ediyordu. Şarkalli Şarri'nin ölümüyle birlikte Akad İmparatorluğu'nda taht kavgaları patlak verdi ve bir otorite boşluğu ortaya çıktı. Bu dönemde imparatorluk hızla parçalanmaya başladı. Şarkalli Şarri'den sonra Akad İmparatorluğu'nun başına Dudu geçti. Dudu, Şarkalli Şarri'nin doğrudan varisi olmasa da yaşanan taht kavgası sonucu iktidarı ele geçirdi. Ancak onun dönemi Akad İmparatorluğu'nun eski gücünden çok uzak olduğu bir dönemdi. Dudu döneminde Akad İmparatorluğu'nun sınırları önemli ölçüde küçüldü. İmparatorluk sadece Akad ve çevresindeki birkaç şehirle sınırlı kaldı. İmparatorluğu bir arada tutmak için çok mücadele etti ancak iç çekişmeler ve dış tehditler onun başarısız olmasına neden oldu. Dudu'nun ölümünden sonra tahta oğlu Şuturul geçti. Şuturul, Akad İmparatorluğu'nun son kralı oldu. Onun dönemi imparatorluğun tamamen çöküşüne tanıklık etti. Şuturul döneminde Gutiler, Akad İmparatorluğu'nun doğu sınırlarını işgal etti. Milattan önce 2150'li yıllarda yaşanan iklim değişiklikleri ve kuraklık tarımı olumsuz etkiledi. Bu durum halk arasında kıtlığa ve ekonomik çöküşe yol açtı. Şuturul'un 2154 yılında ölmesiyle tarihte bilinen ilk büyük imparatorluklardan biri olan ve 180 yıl boyunca hüküm süren Akad İmparatorluğu tarih sahnesinden silindi.
Akad İmparatorluğu'nun çöküşüne rağmen onun mirası sonraki medeniyetler üzerinde derin bir iz bıraktı. Akadlar, tarihte bilinen ilk merkezi devlet sistemini kurmuşlardır. Büyük Sargon, Sümer şehir devletlerini birleştirerek merkezi bir yönetim altında toplamış ve bu sistem sonraki imparatorluklar için bir model oluşturmuştur. Tarım ve sulama tekniklerini geliştiren Akadlar, sulama kanalları ve barajları inşa ederek tarım arazilerinin verimliliğini arttırmışlardır. Ticaret ve ekonomiyi kolaylaştırmak için standart ölçü ve ağırlık sistemlerini geliştirmişlerdir. Bu sistemler ticaretin daha adil ve düzenli bir şekilde yapılmasını sağlamıştır. İmparatorluğun geniş topraklarında iletişimi sağlamak için bir posta sistemi kurmuşlardır. Böylece haberlerin ve emirlerin hızlı bir şekilde iletilmesini sağlamış, imparatorluğun yönetimini kolaylaştırmışlardır. Piyade ve savaş arabalarından oluşan düzenli ve disiplinli bir ordu kurmuşlar, kuşatma silahları ve taktikler konusunda da yenilikler yapmışlardır. Sümerlerin çivi yazısını alarak kendi dillerine uyarlamışlardır. Akadça, Sami halklarının Mezopotamya'ya göçü ve Sümerlerle etkileşimi sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu dil, Sami dillerinden biri olarak yüzyıllar boyunca bölgede kullanılmaya devam etti. Özellikle Babilce ve Asurca, Akadça'nın devamı olarak kabul edilir. Bu durum, Akadça'nın Antik Yakın Doğu'nun ortak iletişim dili haline gelmesine ve diplomatik yazışmalarda, ticarette ve bilimde kullanılmasına olanak sağladı. Akadça ve Akad edebiyatı, özellikle Gılgamış Destanı gibi eserlerle günümüze kadar ulaştı. Sanat ve mimari alanda da önemli yenilikler yapan Akadlar, heykel ve kabartma sanatında gerçekçi eserler üretmiş, anıtsal yapılar ve tapınaklar inşa etmişlerdir. Sümer yasalarını geliştirerek daha merkezi bir hukuk sistemi oluşturdular. Akadların hukuk sistemi ve yönetim anlayışı sonraki medeniyetlere örnek oldu. Örneğin Hammurabi kanunlarının temelinde Akad yasalarının izlerini görmek mümkündür. Akad İmparatorluğu kısa ömrüne rağmen birçok alanda yenilikler yapmış ve sonraki medeniyetler üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Özellikle Babil ve Asur İmparatorlukları Akad kültürünü ve yönetim sistemlerini devraldı. Akad İmparatorluğu, insanlık tarihinin ilk büyük imparatorluğu olarak devlet yönetimi, kültür ve askeri alanlarda birçok yeniliğe öncülük etti. Onların hikayesi, gücün yükselişini ve düşüşünü anlamak için bize önemli dersler sunar. Eğer Akadlar olmasaydı, belki de bugün bildiğimiz medeniyetler aynı şekilde gelişemezdi.